Merhaba. Eli boyalı çocuk reklamları ile ilgili size verdiğim bilgiler duyduğum kadarıyla çok böyle paylaşılmış, revaçta, herkes çok ilgilenmiş eli boyalı çocuk reklamlarıyla. Çünkü eli boyalı çocuk reklamı gördüğümüzde biz o okula karşı böyle bir güven hissediyoruz, bir yaratıcılık var orada diyoruz. Yani sonuçta o kadar para vermişiz, boyasınlar ellerini canım, yani boyasınlar. Elini boyasınlar, yüzünü boyasınlar. Çünkü bunun arkasında böyle müthiş bir hani yaratıcılık kendisini salıyor. Salıyor, böyle ortaya çıkıyor yaratıcılık. Çocuğun elleri boyanıyor. Biz zaten bu işin bilimini biliyoruz yani. Çocuğu serbest bırak, elini boya, orada yaratıcılık var. Böyle bir yüksek zeka fırlaması oluyor orada. İşte ondan hoşlanıyoruz biz. Çıksın zeka, ortaya çıksın. Eli boyandığında çıksın istiyoruz. Şimdi bakın, çocuk mutlu, tabii ki mutlu. Eli boyanmış. Biz bu mutluluğun şöyle bir garantisi olsun istiyoruz. Eli boyalı çocuk okula giderken koşarak gitsin. Yani hani biz böyle duyuyoruz ya bazılarından, çocuk okula gitmek istemiyormuş falan. Olacak şey değil. Bu zaten okulla ilgili. Okulla ilgili. Elini boyasalar o çocuğun okula gitmek istememesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi sizce? Yani ben çocuğumu niye çeke çeke götüreyim? Herkes okula gitmek ister. Hani belki ben küçükken gitmek istememiş olabilirim, o başka. Eli boyalı çocuk okulu olsaydı ben de gitmek isterdim. Ben istiyorum ki çocuğumun eli boyansın, okula böyle koşarak gitsin. Biz istesin, akşamdan istesin, beni okula götürün çünkü eli boyalı çocuk okulu o desin. Şimdi bununla da kalmasın tabii çocuk çünkü zeki, böyle bir yüksek bir zeka fışkırdı o sırada ondan. Ee, anne, baba hani dili yetse, aklı erse bana söyleyecek zaten. Şimdi siz beni eli boyalı çocuk okuluna yolluyorsunuz. Madem, bakın madem falan kullanıyor çocuk. Madem beni eli boyalı çocuk okuluna yolluyorsunuz, evde de bana verin boya, benim böyle yaratıcılığım fırlasın, fışkırsın, çıksın diyecek. İşte o zaman biz evde ona boya vereceğiz. İşte o gün göreceğiz. Eli boyalı çocuğun bir sonraki aşamasında yaratıcılık ne noktaya geliyor? Artık nasıl yıkarsın, duvarları nasıl temizlersin? O zaman da reklamcılar gene devreye giriyorlar. Kirlenmek güzeldir diyorlar. Öyle değil mi? Kirlenmek güzeldir. Kirlenmek değil ama bu. Bu yaratıcılık. Yaratıcılığı sürmüş her yerine çocuğum. Bir tanem, eli boyalı çocuğum benim. Severim ben seni. Görüşmek üzere.